Mehmet Nuri Ersoy turizmci. Turizmci Mehmet Nuri Ersoy politikacı değil. Şimdi o uyanıklık ediyor. Tanju politikacı olduğu için yenerim diye düşünüyor. Ama yani bu böyle bir saçmalık. Buyur canım.
Özcan el arttırıyor hatta, diyor ki bu masadan diyor birimiz istifa ederek kalkarız diyor.
He. <laughs> O masadan Tanju Özcan'ın gittiği kesin de bak ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi çok büyük de aslında paylaşımlar var. Tanju Özcan kabul etsin, istifa etsin deniyor.
Tabii. C H P'li, C H P'li yorumcular bile yazıyor, dayanamıyorlar ya.
Tanju Özcan, evet, Tanju Özcan da bu yorumların üstüne dediğimiz gibi çıktığı programda hala diyor ki benimle hiç bilgisi yok.
Evet. Bak. Şimdi ben biliyorum. Bir taraf Kültür ve Turizm Bakanı istifa etsin, yargılansın, tutuklansın diyor. Bir taraf Bolu Belediye Başkanı tutuklansın, yargılansın, kayyum atansın diyor. Şimdi bu siyasi münazara. Bu yangın bile Türkiye'nin açık hava tımarhanesi kültür savaşını, politik kaplaşmasını değiştiremedi Ezgi'ciğim.
Sayın Kütahyalı, biz diyoruz ki genel olarak herkes, tüm Türkiye diyor ki bunun sorumlusu cezalandırılsın.
Farkında mısın? Adalet ya. Ha. İki ama
Yani o taraf bu taraf değil, sorumlusu ortaya çıksın, cezalandırılsın.
tabii ve burada yani unutulan biri var. Otelin sahibi kim? Ben bugün dedim ki ulan affedersin yani. Bir taraf C H P, bir taraf AK Parti birbirine girmiş durumda. Ya bir de otelin sahibi var. Şimdi Ezgi'ciğim sen bir otelin sahibi olsa, ben seni şimdi tanıdım dokuz Eylül'den beri. Hakikaten çok vicdanlı bir insansın. Diyelim memlekette Kültür ve Turizm Bakanlığı boşlamış. Bolu Belediyesi boşlamış. Sen yine de misafirlerin için oraya o yangın söndürücü almaz mısın? Alarm sistemi koymaz mısın? İlla birilerinin bir şey demesi mi lazım? Onlar senin misafirin. yetmiş sekiz misafirini öldürdün. Kim? Halit Ergül. Bakın.
Siz biraz ön, dün özür diliyorum, dünkü yayınımızda bir arkadaşınızdan bahsettiniz.
Hı. Evet.
Kendisi direkt rapor hazırlatıyor.
Evet.
Tüm eksiklikleri gideriyor.
yüz seksen beş. Onu da açıklayacağım ileride inşallah.
Ama bu neden? Ama bu neden? İnsan canına değer verdiği için.
Ne bak. Şimdi bu otel ben öğrendim. Mazhar Murtazaoğlu diye rahmetli olmuş bir Rize'den Bolu'ya göç etmiş iş adamı burayı kuruyor. Hatta ilk kurduğunda Bolu halkı diyor ki ya bu Mazhar Bey iyice delirdi, daha otel kurdu. Halbuki o İsviçre'ye gitmiş gelmiş, orayı örnek almış falan. Hikaye böyle. Mazhar Murtazaoğlu bunu yapıyor. Millet kayak bilmezken dağın başına otel yapıyor. Kartalkaya olayını başlatan o. Ama Mazhar Murtazaoğlu ölmüş, vefat etmiş. Onun damadı Halit Ergül şu an sahibi, şu an hapiste. Yani gözaltında. Halit Ergül kim? Muhasebeci olarak otele girmiş. Otel sahibinin kızını Tavlamış, ne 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 yani bir şey demiyorum.
Hayatını birleştirmiş.
<laughs> Hayatını bitirmiş. Yani otel sahibinin kızını kalbini çalmış diyelim ve evlenmiş. Adam da ölünce otel kime kalmış? Damada kalmış. Halit Ergül. Bak sen de öyle, öyle bir manalı bakıyorsun ki ona.
Film gibi.
<laughs> Gibi. Halit Ergül. Yani yani utanılacak, ağlanacak halimize gülüyoruz ama bu durum bu. Halit Ergül'ün eşi Emine Ergül. Yani Mazhar Bey'in kızı. O hapiste değil şu an. Anladığım kadarıyla onun mülkiyeti de çıkmış. Mülkiyet de Halit Ergül'e geçmiş. Damat bütün mülkiyetlere geçirir. Çünkü öyle olsa Emine Ergül de müteselsil sorumluluktan onun da gözaltına alınması gerekir.
Evet. Şimdi zaten tüm işletme sahibi, şirket genel müdürü, otel müdürü hepsi.
He. He. Dur daha dur dur.
O...
Emine Ergül hapiste değil, baktım. Halit Ergül'ün damadı. Otelin genel müdürü Emir Aras. O da gözaltında. O da damat. Yani rahmetli bu oteli kuran, Kartalkaya olayını yaratan, ki olumlu bir şey bu. Kartalkaya'yı turizme kazandıran Mazhar Murtazaoğlu.
Şimdi evet.
Onun da kızı Emine Ergül, Emine Ergül'ün eşi Halit Ergül hapiste. Halit Ergül'ün damadı. Dolayısıyla Mazhar Murtazaoğlu'nun da torununun eşi Emir Aras, otelin genel müdürü. Bu arada liyakat, pek liyakat. Liyakat mi? Nepotizm. Ne demektir nepotizm? Akraba kayırmacılığı. Genel müdür de kim? Otelin genel müdürü damat. O da hapiste.
Yani otelcilikten gelmiş insanlar değil.
Gelme yok, hayır. Yok, hayır değil.
Tanıdıklar yerleştirilmiş.
Tanıdıklar ahbap. Genel müdür yardımcısı da Zeki Yılmaz. O da Grand Kartal'ın otelinde diğer bir kartal var. O kayınçosunun, o zaman hiç açılmamış. Kayınçosunun, onların değil, açılmamış, etmemiş falan bir otel. Yetmez. Bir otelleri daha var. Bolu Karacasu'da Gazelle Otel diye otelleri var. Yine Halit Ergül. Ben buradan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu derece bir katliama imza atmış, hiçbir önlem almamış otel sahibinin başka oteli falan olamaz arkadaş. Olamaz. Derhal Bolu Karacasu'da bulunan Gazelle Oteli'nde mühürlenmesi gerektiğini düşünüyorum.